Fareler diye tanımlamıştı.
Dünyanın en büyük yengeçleri İstanbul'a geldi. Japonya'dan getirilen yengeçler görenleri şaşkına çeviriyor.
Japonya'dan oldukça uzak bir yoldan çok özel koşullarla, çok titiz çalışmalarla buraya getirildiler.
Dünyanın en büyük yengeçleri İstanbul'da.
Şu an mevcut boyları, kol açıklıkları bir buçuk metre, dört dört buçuk metreye kadar büyüyebilen e, oldukça büyük dev Japon örümcek yengeci olarak adlandırılan canlılar.
Japonya'dan gelen yengeçlerin yeni evi artık Bayrampaşa Akvaryum. Dev yengeçler akvaryuma yerleştirildi ve ziyaretçilerin dikkatini çekmeye başladı.
Dünyanın en büyük yengeci miymiş?
Dünyanın en büyük yengeci.
Gerçek mi?
Evet.
Daha gidip bakacağım o zaman.
Ama dünyanın en büyük yengeci olan Japon örümcek yengeci okyanusun altı yüz metre derinliğinde yüz yaşına kadar yaşayabiliyor. Büyüdüğünde ise bacak boyu dört buçuk metreyi buluyor.
Sadece bu yengeç değil, onunla birlikte aynı türden üç arkadaşı da Türkiye'ye geldi. Bundan sonra onların da yeni evi Türkiye.
Hocam bunlar nasıl büyümüş?
Çok yemek yemişler.
Bu özel yengeçler doğal ortamlarındaki gibi titizlikle besleniyor.
Oldukça çeşitli bir diyetle, çeşitli balık etleri, midye, kalamar, karides gibi e, yemlerle besleyeceğiz.
Japon örümcek yengeci çocukların da ilgi odağı oldu.
Hocam onun tırnakları neden uçuyor?
Evet. Çünkü orman yemek yiyor.
Gördüm.
Nasıl, beğendin mi?
Evet.
Ee, korktu mu peki?
Korkmadım.
Bir